Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sembolik limit hesaplanması konusunu inceleyeceğiz. Matlab'i kullanarak yine bir fonksiyonun limitini bulmamız mümkün. Bunun için kullanacağımız fonksiyonun adı limit. Lim ya da farklı bir kısaltma değil. Doğrudan limit fonksiyonunu kullanıyoruz. Fonksiyonumuzu kısaca şu şekilde kullanıyoruz. Limit diye belirttikten sonra, fonksiyonumu çağırdıktan sonra hemen işlemimi çağırıyorum, işlemimi yazıyorum ve işlemimi yazdıktan sonra bir a değeri tanımlıyorum. Buradaki a değerimiz bizim istediğimiz bir limit değeri. Örneğin hemen, daha doğrusu örnekler yaparak konuyu daha iyi bir şekilde algılamaya çalışalım. Bir limitimiz olsun ve bu limitimiz x 3'e giderken değerinde x eksi 3 bölü x kare eksi 9. Bu fonksiyonumuzu MATLAB'de çözmeye çalışalım. Öncelikle ne yapmış olmam gerekiyor? Bir x tanımlamış olmam gerekiyor. Sembol olarak bunu MATLAB'e tanıtmış olmam gerekiyor. Hemen sims x diyerek x'imi sembol olarak tanımlıyorum. Daha sonra limit fonksiyonunu çağırıyorum. Ve limit fonksiyonunu çağırdıktan sonra parantezlerimi açıyorum. Neydi? X eksi 3 değerim vardı. Bölü x kare eksi 9'du. Tabi yine ne yapmış olmam gerekiyor? Bunu parantez içerisine almış olmam gerekiyor. Daha sonra burada bir a değeri tanımlamıştım. Bizim buradaki a değerimiz ne olacak? Limit x 3'e giderken de öyleyse 3 değerini tanımlıyorum ve bunu onaylıyorum. İşte sonuç olarak bana 1 bölü 6 cevabını Matlab hesaplayarak sunuyor. Başka bir örnek daha yapalım. Örneğin bu seferki fonksiyonumuz da şu şekilde olsun. Limit x2'ye giderken x kare artı 5x artı 1 olsun.